Yönetimin tuhaf uygulamaları vatandaşı çıldırtınca tek çare eylem yapmak oluyor.
Komiserim, komiserim felaket.
Ne oluyor lan?
İki tane eli silahlı manyak bir iş merkezine girip yetmiş iki kişiyi rehin almış.
Yapma ya.
Vallahi billahi.
Sonra?
Aynı eli silahlı manyaklar rehinelerden beşini de öldürmüşler. Eğer yetkililerle görüşmezsek rehineleri tek tek öldüreceğiz demişler.
Derhal olay yerine gidelim, hadiseye vakıf olalım. Yürü. Yapmayın kardeşim. Ne istiyorsunuz bu masum insanlardan?
Niye yapayım kardeşim ya? Beş kere yapmışım gene yaparım. Benim bir kere gözüm dönmüş arkadaş bak. Bak nasıl yatıyorlar yerde beşi bir yerde gibi.
Vah zavallılar. Son ana kadar birlik ve beraberliklerini bozmayıp el ele ölmüşler.
Yok efendim, o yüzden el ele ölmediler. Ben onlara Karadeniz halk oyunları oynatıyordum. Birisi hata yapınca hepsini vurdum. Tak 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 tak. Öyle değil mi lan?
Öyle.
Öyle.
Ha? Niye yaptın lan böyle bir şey?
Niyesi mi var komiserim? Ben manyağım, manyak. Neyim lan ben?
Manyak.
Ne biçim konuşuyorsun lan? İçerideki diğer rehinelere de Antep parak oynatacağım. <laughs>
Oynatmış bu deli. Ee, ne istiyorsun peki? Şartların ne?
Valiyle kaymakamı istiyorum anasını satayım. Özel bir şey konuşacağım onlarla. Değil mi lan?
Öyle.
Adam çılgın sayın valim. Tutturmuş ille de sizi istiyor.
Tam manyak. Rehineleri el ele tutuşturup vuruyor.
Yapmayın yahu. Ulan beni de vurmasın bu Allah'ın manyağı.
Yok sanmam. Ee, buyurun geçelim.
Geçelim. Buyurun Eylemci Bey, bizi istemişsiniz.
Hoş geldiniz Vali Bey. Siz şimdi şurada iki dakika bekleyin. Diğerleri gelince konuşuruz. Değil mi lan?
Öyle.
Diğerleri kim?
Ee, Bakanlar Kurulu ve Başbakanı, yardımcısı, mardımcısı hepsini istiyorum.
Hayda! Niye ya?
İtiraz mı ediyorsun? Değil mi lan?
Öyle.
Öyle dedi. Yok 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 yok. Bir koşu çağırıp geleyim. Evet kardeşim, hepsi geldi işte. Ne istiyorsun söyle bakalım.
Herkes tamam değil mi? Eksik falan yok inşallah.
Tamam dedik ya ya. Yoklama yapalım istersen.
Yok yok inandım. Şimdi hepiniz el ele tutuşun bakalım.
Bu manyak gerçekten vuracak bizi.
İktidar, şöhret, mevki hepsi boşmuş meğer.
Çok affedersiniz Sayın Eylemci Bey. Acaba ne yapacağız el ele tutuşup?
Paçaların tutuştu bakıyorum. Tutuşun ulan! Çıkarım Allah'ım. Şimdi kutu kutu pense elmamı yerse. Yerse oynayacağız.
Hayda!
Kesin manyak. Aman arkadaşlar dikkatli oynayın. Vallahi vuruyormuş bu sapık.
Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım devlet bakanı arkasını dönse.
Tamam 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 bu kadar tamam. Şimdi gidebilirsiniz. Arkadaşlar siz de kalkın yerden.
Aa, ne oluyor ya? Ölü değil miydi bunlar?
Değildiler, değildiler. Bunlar da rehine değildiler. Ayrıca silahlar da oyuncak. Bak. Ölmüyor, gördün mü? Bak, bak. Ölmüyor.
Nasıl eylem? Bu nedir yani?
Çok amaçlı bir eylem. Birincisi sizi kukla gibi oynatıp vatandaşın sayenizde ne duruma düştüğünü göstermek istedik size. Nasıl oluyormuş bakalım.
Peki ikincisi ne?
İkincisi de bu eylem sayesinde memleket rahat etti. Sizin burada olduğunuz süre içerisinde ne zam yapıldı ne de yolsuzluk. <laughs>
Hayda.